Selamun aleyküm sevgili dostlar. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Sevgili dostlar, bazı işler ve bazı konular var ki sizin bilmeniz gerekiyor. Yani evinizi bir boyacıya boyatacaksanız da ne yaptırmanızı bilmenizi gerekiyor. Mutfak yaptıracaksanız ne amaçla kullanmanızı bilmeniz gerekiyor. Televizyon tamir mi ettireceksiniz? Arızasının ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sevgili dostlar, Kırklareli'nde kardeşimin kombisine servis kağıdını da atacağım, paylaşacağım. Bir servis için geliyorlar, 9870 lira gibi bir para zannediyorum. Yani 10.000 liraya yuvarlayalım bunu. 10.000 lira diyorlar. Yahu çıldırdım. Yani gerçekten çıldırdım. 10.000 lira bir servise gelip de şey yapacaklar ve masraf çıkartıyorlar. Kardeşimin kiracısıyla irtibata geçtim. Dedim o servisi iptal edin. Ben bir şekilde Kırklar, ben İstanbul'dayım, Kırklareli'nden servis ayarlayacağım. Bir şekilde bulacağım o servisi. Ve ilk arkadaşla, iki kişiyi buldum zaten de ilk arkadaşla gönderdim. Randevulaştım. Arkadaşlar ben aynı arızayı 15 gün önce videolarımda vardı. Evi su bastı diye. 1500 liralık arızayı arkadaş hatırına, arkadaşım da 1000 liraya yaptırdım. Kırklareli'nde de aynı arızayı 1500 liraya giderdiler. Şimdi 1500 lira nerede? 10.000 lira nerede arkadaşlar? Bakın. Ben bu servis kağıdını da dediğim gibi sizinle paylaşacağım. Yaptıracağınız işin ne olduğunu biraz bilin. Bu hainlerin eline düşmeyin. Hain diyorum, vatan haini diyorum, emek hırsızı diyorum. Çünkü biz bu paraları kolay kazanmıyoruz kardeşim. Biri aynı işi yaparken gel sen yap, o parayı, o 1500 lirayı sen alsaydın ne olurdu şimdi? Onun için lütfen ama lütfen sıkıntınız her ne olursa olsun bir kişiye sormadan birkaç kişiye sormaya çalışın. Güvendiğiniz bir yere yaptırın. Selam ve muhabbet ile.